Efendim bu bölümün iki tane değerli konuğu var. Evet, Uskudar Üniversitesi Rektör Danışmanı Profesör Doktor Sayın Sevil Atasoy. Sayın Atasoy hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diğer konuğum yine aynı üniversitenin rektör danışmanı, ayrıca bir görevi daha var. Eğitim danışmanı, uzman psikolog Sayın Orhan Gumu?el. Sayın Gumu?el hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bugün ben çok şanslıyım. Birinci bölümde de eğitimci bir aileden gelen değerli bir rektörle birlikteydim ama bu bölümde de yine eğitimci bir aileden gelen bir rektör danışmanı Sayın Atasoy benim konuğum. Onun için ben çok rahat program yapacağım. Sayın Atasoy, Uskudar Üniversitesi'ne danışmanlık yapıyorsunuz.
Evet.
Hocam ben alaylı soracağım size. Bu danışmanlık ne? Siz üniversitede ders falan verecek misiniz? Yani siz oraya ne getiriyorsunuz farklılık?
Evet. Şimdi
Tabii biz siz televizyonlarda falan herkes izliyor. Yani onun için çok rahatım ben. Buyurun.
çok teşekkür ederim. Şimdi danışmanlık şöyle, esasen kurucu rektörümüz Sayın Profesör Nevzat Tarhan'ın ben bir televizyonda yapmış olduğum Suç ve Delil programında, bir başka televizyonda da yaptığım Acayip İşler adlı programda konuk etmiştim. Ve o bir tartışma programıydı. Yani değişik konularda konuşuyorduk ama daha çok beyin ve suç ve şiddet önleme vesaire, ve bağımlılık. Ve bir programdan sonra bana dedi ki bana danışman olur musun? Memnuniyetle dedim, yani severim. Niye severim? Çünkü çok uzun yıllardır bir eğitimciliğimiz var, yönetimciliğim var. Hem yerel İstanbul Üniversitesi'nde hem de evet uluslararası Birleşmiş Milletler'in Uluslararası Uyuşturucu Kontrol Kurulu'nun başındaydım.
Hem de uluslararası.
Bir takım böyle uluslararası organizasyonlarda da çalıştık.
Hatta hocam söylediniz 190 küsür ülkeyi kaçtı ne?
Evet, 190 ülkeyi denetleyen 13 kişinin başındaydım.
Denetliyordunuz tabii.
Önemli bir iş yaptık.
Doğrudur.
Dünyanın dört bir tarafında da çok üst düzey tabii ki devlet yetkilileriyle hem arzla mücadele hem de taleple mücadeleden sorumlu olanların denetimini, yani 3 tane temel çünkü sözleşme vardır.
Görevde çalışmak tabii.
Uluslararası sözleşme Türkiye'nin de taraf olduğu, onunla ilgili olarak bir iş yaptık. Şimdi yani Uskudar Üniversitesi'ne danışmanlık bana başka yerlerden teklif gelseydi kabul eder miydim bilmiyorum ama Uskudar Üniversitesi'ninkini kabul etmemin temel bir nedeni var. Çünkü disiplinler arası bir şeyleri var. Yani yapıları zaten öyle. Ve bu interdisiplinerlik benim yıllarca İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Enstitüsü'nde zaten yaptığım bir şey ve çok deneyimim olan bir şey. Yani fen bilimleri, sosyal bilimler ve tıp bilimlerinden gelenleri bir araya getirmek.
Evet.
Burada da o yapılıyor. <clears throat> Dolayısıyla katkım olacağını da inandım.
Hocam sayın yönetmen devamlı kullanması. Hoca ders falan verecek mi diyor.
Evet.
Ne, verecek misiniz?
Evet, evet.
Verecek.
Ders şöyle ki seçimlik dersler açıyoruz bu sene.
Allah ver her fakültede falan vereceksiniz. Bir şeyler mi var böyle? <laughs> Buyurun.
Evet, yani bunun yani interdisiplinerlik ruhunu anlatabilmek için aslında orada halen var olan öğrencilerin de mutlaka yararlanacağını düşündüğüm, hatta genç öğretim üye yardımcılarının, yüksek lisans öğrencilerinin de faydalanacağını düşündüğüm ama daha da önemlisi topluma açık olmasını istediğim, yani insanlar o dersi gelip dinleyebilecekler.
Sen böyle örnekler verir misin? Mesela iletişimde İzzet Bey'in grubunda verecek misiniz?
Vereyim. Evet, yani iletişim için mesela suç haberleri diye bir ders açmak istiyorum. Bir seçimli ders olarak daha çok gazetelerin adliye muhabirlerine öncelikli olarak ama köşe yazarları dahil olmak üzere ya da haber programları yapanlara da adli bilimler ve gazetecilik, yani gazeteciliğe lazım olan adli bilimleri.
Evet.
Mesela şu anda işte elinin üzerinde atış artığı var deniyor ve cebinde atış artığı var. Bunu anlamasını istiyorum. Yani atış artığı nedir? Elde olursa ne demektir? Ve hani ismini vermek istemeyen bir yetkiliden aldığımız bilgiye göre dediği zaman o yetkili, o kaynak güvenilir bir kaynak mı?
Kaynak. Tabii.
Doğru mu söylüyor? Doğru soruyu sormasını istiyoruz. Yani ceza adaletine gazetecilerin katkısını.
Peki.
Ama bu iletişim için sadece.
Öbürlerine başlık söyleyin hocam.
Evet.
Üniversiteye girelim.
Mesela psikologlara kriminal profilleme anlatmak istiyorum. Yani olay yerinden failin kim olduğunu anlamaya.
Evet.
Uluslararası uyuşturucu politikaları anlatmak istiyorum. Ya da adli hemşirelik anlatmak istiyorum hemşirelere yönelik olarak. Bütün bunların hepsini ama seçimli ders ve de herkese açık dersler olarak da bir katkım olacağını düşünüyorum.
Şimdi hanımefendi, rektör danışmanlığı yaptığınız üniversitede insanı anlayan üniversiteyi vurguluyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bu ne demek?
Şimdi insanı anlamak ilk yapmanız icap eden bir şey. Çünkü onu anlamadığınız, davranışlarını da değerlendiremediğiniz takdirde bir, onu eğitemezsiniz. Yani ona yeni bir şeyler öğretemezsiniz. Hele şimdiki kuşağı, yani bu ünlü Y kuşağı dediğimiz kuşağı eğitmek istiyorsanız çok farklı tekniklerle bu konuya girmeniz lazım. Şimdi insanı anlamak tabii ki eğitmek ama bir yana, ama ondan sonra davranışlarını değerlendirebilmek ve o davranışlarına göre de pozisyon alabilmek. Yani gelecekte de rekabetçi ve başarılı gençler yetiştirebilmek için lazım. Çünkü insanı anlamak, herhangi bir meta satmak istediğiniz zaman da onu anlamalısınız. Herhangi bir hastalığını tedavi edebilmek için de onu anlayabilmelisiniz. Yani önce anlamak, ama bu üniversitenin tabii ki çok ciddi bir akademik ve klinisyen potansiyeli var. Beyni bilen ve sinir sistemini bilen ve hastaneleri olan ve davranış bilimlerini çok iyi bilen insanlar var ve onların bu gücünden, bu bilgisinden yararlanarak bu üniversite insanı anlamaya çalışıyor ve araştırmalarını da o yönde yürütüyor.
Peki biz Sayın Gümüşel'e dönelim. Bir kez sizinle daha önce de konuştuk. Üniversite adayları çok şanslı. Ben hiç iltifat etmiyorum. 40 yıldır bu işin ve rehberlik biriminde de başkanlık yaptığım için konunuzu son derece iyi biliyorsunuz. Gençler sizden yararlansınlar.
Efendim, akademik kadro bir üniversite için çok önemli. Sizde bu durum nasıldır? Üniversiteler akademik kadroları seçerken nelere dikkat eder?
Bizde o durum nasıldır? Bizde Sevil Hocam <laughs> çok nezaket gösterdi. Bizim aslında hani üniversite olarak evet Uskudar Üniversitesi henüz 3. yılını tamamlamış, 4. yılını süren bir üniversite gibi görünüyor ama temelinde bir kurumsal kimlik olarak 15 yıl boyunca davranış ve sağlık bilimlerinde profesyonel hizmet vermiş ki bu profesyonel hizmeti büyük bir kadro ve yoğun bir şekilde vermiş bir kurum. Yani alttaki birikim işin açıkçası Türkiye standartlarının biraz üzerinde.
Evet.
Orada bir tevazu göstermeyeceğim ama şöyle bir şey var. Biz özellikle yapılandırırken neye dikkat ettik? Çünkü her kurum kendine göre bir strateji belirleyecektir. Bizim en önemli hedefimiz şuydu. Biz üniversiteyi kurarken daha şunu düşündük. Bu üniversite global bir karakterde olmalı. Bu üniversite sadece liseden sonra yüksek öğrenim veren bir kurum olmamalı. Bu üniversite Ar-Ge, bravo, yani en şey tabiriyle o.
Yüksek lise olmamalı.
Bu üniversite Ar-Ge'si olmalı, bilgi üretmeli. Bu bilgi nerede üretilir? Sağlık bilimlerinde laboratuvarda, sosyal bilimlerde sahada, iletişim bilimlerinde kendi mecraları neresiyse oralarda üretebilmeli. Bunun için akademik kimliği buna yatkın olan hocalardan aldık. Onun üzerine bu bilgileri kullanmayı öğretecek profesyoneller nasıl olmalı? Onlar da sahadan gelmeli. Bir grup hocamızı da öyle şey yaptık. Bir de bütün bu hocaları hem koordine edecek, hem onları birleştirecek, uygulama ve teoriyi birleştirecek tecrübeli ombudsman hocalar kimlerdir?
Aynı potada eritmek lazım.
İşte Sevil Hocam gibi onları da alıyoruz. Böylece iki tür bilgi, yani bilgiyi üretmeyi ve bilgiyi kullanmayı, dolayısıyla da en önemli şeylerinden bir tanesi de, özelliklerinden bir tanesi farklı disiplinlerin ortak bilgi üretme kültürüne oynayan bir karakter kazanmak istiyoruz. O zaman şuna inanıyoruz. Hani hep diyoruz ya işte hep bizim bir dünyaya yetişme çabamız var. Ama biz şu an halihazırda pazar ülkesiyiz. İhtiyaçların ne olduğunu iyi tespit edelim. Yani ihtiyaçları iyi tespit edersek biz yetiştireceğimiz nesil de o dönemin ihtiyaçlarını karşılayabilecek olur. Onların yetiştirecekleri de kendilerinden sonra gelen neslin ihtiyaçlarını karşılayacak.
Nesli. Peki, şimdi buradan şuraya geliyoruz. Madem yetiştireceğiniz nesil kelimesini kullanınca mezunlar gelir. Şimdi mezunlara kariyer yönlendirmesi yapıyor musunuz? Onlara yol gösteriyor. Biraz evvel ifadede şunu kullandınız. Sağdan profesyonel hocaları getiriyoruz da Bu çocukları sahaya nasıl profesyonel yetiştiriyorsunuz?
Evet, orada da şimdi standart kariyer merkezinin işlevi nedir?
Kariyer merkezi.
İşte öğrencilerin mezuniyet sonrası ya da lisans dönemindeyken onların staj takibi, mezuniyet sonrasındaki istihdam takibi gibi şeyler. Onları yapan bir bölümümüz var, bir birimimiz var. O onunla ilgili çalışıyor. Ama biz ondan önce bireysel de çalışıyoruz. Yani kişiye özel kariyer planlamalarına, yani o kadar çok uygulayıcı hoca var ki öğrenciler hocalara sorduklarında sadece danışman hocalarına değil, o meslekte eğitimini aldıkları hocalardan o işlerle ilgili nasıl bir kariyer yapabileceklerini de o 4 yıl boyunca zaten götürüyorlar. Ama ondan farklı bir şey daha yaptık. Biz her bölüme zorunlu bazı rektörlük dersleri koyduk. Zorunlu seçmeli dersler. Mesela pozitif psikoloji diye bir ders koyduk.
Evet.
Siz çok iyi mühendis olabilirsiniz. Çok iyi felsefeci olabilirsiniz. Çok iyi sosyal hizmet uzmanı olabilirsiniz. Ama karşınıza gelen insanı anlamazsanız onu geliştiremezsiniz. Hem işinizi geliştiremezsiniz hem verdiğiniz hizmeti geliştiremezsiniz. Biz pozitif psikoloji dersi koyduk.
Evet.
Neden? İşlerini daha iyi anlasınlar, daha iyi aktarabilsinler. Karşılarına gelenlerle ilgili ihtiyaç analizini daha iyi yapabilsinler. Bu bir kariyer planlamasıdır. Onun haricinde üniversite kültürü diye dersler koyduk. Yani şunu istiyoruz. Bizim öğrencimiz proje üreten, yani fikri olan insanlar olsun. Ama bunu fikirde de bırakmasın. Bunu fayda esasına göre nasıl kullanabilir mi düşünebilsin. Bununla beraber de bilginin teknik tarafını da zaten üniversitenin kimliği olarak gelsin. Orada öğrensin, öğrendiğini uygulasın, yapabilsin şeklinde. Kariyere biz bir bütün olarak bakıyoruz.
Bakıyorsun.
Hiçbir şekilde sadece bir iş hayatı, profesyonel bir yaşam olarak değil.
Peki.
Şimdi burada pardon bir ekleme yapmak istiyorum.
Ben hemen buyurun hanımefendi. O zaman hocam şöyle yapalım. Ekleme yaptıktan sonra ben hemen sorumu sorayım. Vakit kaybetmeyelim.
Tamam.
Eklemeden sonra lütfen hangi araştırma ve uygulama merkezinize oraya girin.
Evet.
Şimdi olay oradan oraya geldi.
Evet. <laughs> Şimdi eklemek istediğim şey şu. Belli bir alanda uzmanlaşabilirsiniz. Yani bir fizikçi, bir matematikçi, iyi bir kadın doğum uzmanı olabilirsiniz. Ama fark yaratabilmek, kendi bulunduğunuz alanda yeni teknolojiler geliştirebilmek, patent alacak ürünler üretebilmek, yeni yeni yöntemler geliştirmek ve Türkiye'yi gerçekten taşımak istediğimiz lider konumuna bilim ve teknolojide de getirebilmek için o alanı bilmek yetmiyor. Yani rekabet için artık tek bir alanı bilmek yetmiyor. Özellikle de çok farklı disiplinleri bir arada bilmek gerekiyor. Yani yakın disiplinleri de değil. Yani diyelim ki bir hekim çok iyi, diyelim kendine çok uzak bir dalda örneğin iktisat bilebilirse, örneğin iletişim bilebilirse, yani ya da felsefe bilirse, Ya da bir fizikçi diyelim ki bunun paralelinde yine bir sosyal bir psikoloji bilebilirse bu ikisini birleştirerek yeni bir şey yapma şansı giderek artıyor.
Tabii. Pardon, beni burada bağışlar mısınız? Ben konferansta gençlere şunu söylüyorum.
Estağfurullah.
2010 yılından sonra donanımlı olacaksınız. Buyurun.
Evet. Yani bu donanım aslında bu farklı alanlarda düşünebilme yeteneğini geliştirmekle oluyor.
Çok doğru söylüyorsunuz. Tabii. Yani daha kısa masaya oturduğun zaman her şeyi bir şey yapacağız.
Her şeyi bilmen lazım.
Buyurun devam edin efendim.
Evet. Şimdi bu her şeyi bilmeyi tabii ki belli bir alana odaklayabilirseniz eğer, çıkarttığınız insanlar da yine de dar tematik bir alanda ama her şeyi bilirlerse, yani nörobilim konusunda, yani bu üniversitenin tabii tematik bir üniversite olduğunu devamlı altını çiziyoruz ya.
Evet. Tabii.
Çünkü bu bir davranış ve sağlık bilimleri.
Dünyada da tek, ilk.
Evet.
İlk.
Tek değil artık ilk diyoruz.
İlk <laughs> diyoruz ama şimdi bakın bazı şeylerde gerçekten çok önemli farklar yaratabiliriz. Çünkü bu nörobilimin içerisinde bir zamanlar biyolojinin bir alt dalı gibi zannedilse de aslında nörobilim tıpkı adli bilimler gibi çok büyük bir şemsiyedir. Yani içinde kimya, bilgisayar, mühendislik, işte dil bilim, matematik, tıp, felsefe, iktisat olan hukuk, yani nöro hukuk diye ayrı bir alan var.
Hukuk hocam. Hukuk.
Nöro hukuk mesela nedir? Birisi var suç işliyor ama bu suç beynindeki belli bir merkezin ya da belli bir bölgenin aşırı çalışması ya da hiç çalışmaması yüzünden mi acaba? Yani bu tip araştırmaları yapabilecek ve hukuka bir yerde de belki de, belki değil muhakkak dünyada hukuka bu yön, bu şekilde katkıda bulunmak mümkün nörobilim olarak. Bu üniversitenin şeylerini, mezunlarını belli bir alana doğru da yine interdisipliner kalmak üzere yine kanalize etmek mümkün ve onu yapmaya çalışıyoruz. Çünkü inanılmaz bir altyapısı var bununla ilgili.
Evet.
Örneğin demin söylediğiniz gibi mesela laboratuvarları var. Hiç kimsenin böyle uygulama laboratuvarları yok. Türkiye'de yok, dünyada da sayılı yerde var. Mesela nöro görüntüleme, bütün nöro görüntüleme teknikleri, yani bugün için mesela fMRI dedikleri işlevsel MRI'ler veya da QEEG, yani ismini söylemek istemiyorum ama çok ileri aletler, 9 adet nöropsikoloji laboratuvarı, beyin uyarım laboratuvarları, farmakogenetik laboratuvarı ve birçok merkezi aslında öğrencinin de birebir katılabileceği ve de orada deney yapabileceği, araştırma yapabileceği, moleküler düzeyde diyelim ki bir bağımlılıkla ilgili diyelim ki moleküler düzeyde, DNA düzeyinde gen bölgelerini inceleyebileceği bir altyapısı var, imkan sağlıyor.
Evet.
O nedenle çok ciddi fark yaratan da bir yer olduğunu söylemek istiyorum.
Diyorsunuz.
Evet.
Peki hemen size dönmek istiyorum. Tabii bir tercih dönemi yaşıyoruz burada. Bu çok klasik bir laf oldu ama artık bunlar başlıkları vermek lazım. Yani genç Üsküdar Üniversitesi'ni tercih edecek.
Ya ben kendimi ortaya koyuyorum. Her seferinde program sonlarında onu söylüyorum. Ben ya sizi tercih edeceğim. Niye seçin? Bana o başlıkları verin. Çünkü sizi ziyarete geliyorum, konuşuyorum ama ana başlıklarla olayı bir özetleyin. Ki ben ona göre birçok üniversiteyi tanıyacağım ve tercih yapacağım sonra.
Ana başlıkların birincisi, yani bence en önemli olanı öğrenen örgüt. Yani Uskudar Universitesi öğrenen bir örgüttür. Sadece öğreten bir yapısı yoktur. Uskudar Universitesi öğrencisiyle beraber de öğrenir. O yüzden hep dinamiktir. Statik kalmayacak.
Evet.
Yani sistemi de öyle kurduk ki o dinamizm hep devam edecek gibi. Bilgi üretildikçe daha gelişecek. Dikey bir hiyerarşi mantığı yok. Yatay bir hiyerarşi mantığı var. Ve bu yatay hiyerarşi mantığında şöyle bir şey var. Bütün alanlar birbirleriyle çalışabilsin, derinlemesine bilgi üretsin. Yani spesifik uzmanlaşmayı da öne çıkaran. Çünkü lisans düzeyinde ne kadar genelde kalırsanız lisans üstülere o kadar gençler, yeni mezunlar zorlanarak gitmek zorunda. Ama lisansta ne kadar o altyapıyı doyurursanız donanım olarak lisans üstünde o insanın ekstra bilgi üretmesini sağlamış olursunuz. Biraz işin o tarafındayız. Diğer taraftan katılımcı bir üniversiteyiz. Eleştirilebilir bir karakter, demokratik bir yapı ve hepsinden önemlisi de birliktelikle bir şeyleri yapan. Yani öğrenci merak ediyorsa, bir fikri varsa o fikrini getirip sunabiliyor ve o sunabildiği fikirle beraber de bir şey yapar. Yani Türkiye'de öğrencilerin de alışık olmadığı bir sistemdir aslında. Bekler hazır, hoca anlatır, notları verir geçer. Yani Uskudar Üniversitesi'nde hocalarla öğrenciler beraber çalışır.
Çalışır diyorsunuz. Hanımefendi bir soru var. Onunla birlikte gireceğim size.
Buyurun.
Kulaklıklarına uyarıyorlar tabii. Bütün bu tercihle birlikte çift dal, yan dal gibi eğitim alternatifleriniz var mı soruluyor.
Evet. Evet.
Buyurun.
Evet.
Diğer katılımları söyleyebilirsiniz.
Çift, evet, çift ana dal imkanları var, yan dal imkanları var ve bunu teşvik ediyoruz. Tabii ki hemen şunu ifade edeyim.
Lütfen.
Bugünün gençliği bir dijital çağın gençliğidir. Yani her şeyi çok daha erken zaten hem iyi hem kötü, hayatın iyiliklerini de kötülüklerini de maalesef çok küçük yaştan itibaren kötülükleri için diyorum, gören, deneyen ve o merakın getirdiği şey yüzünden, dürtüler yüzünden tabii ki yapan da bir gençlik var. Şimdi bizim önceki kuşaklarda yüksek lisansla hatta doktora derslerinde okuttuğumuz içerikleri şimdiler artık lisans düzeyinde alabilecek bir beyin yapısına sahipler.
Alıyorlar. Doğru.
Dolayısıyla ders içeriklerinin Kitaptan öğrenilebilecek olan her şeyin kendilerine zaten daha önce verilmesini, yani kitaptan okuyabiliyor ya da internette bulabiliyorsa ben onu ona niye anlatayım? Yani bu insan okuma yazma biliyor. Okusun onları. Gelsin benimle tartışsın. Ben onun üzerine bir şeyler aktarayım ve de case bazlı, yani olay bazlı tartışalım. Yani ben bir hayatın içinde bir olayı söyleyeyim ve o olaya çözüm bulsun o öğrendiği bilgilerle.
Hocam süre bitiyor yavaş yavaş. Cümlenizi tamamlayın.
Evet.
Tamam.
Yani biz öğrenciyi derste ilk 30 saniye ile 5 dakika arasında yakalayabilecek ve de ona başka şey düşünmemesini ve de sadece öğrenmesini sağlayacak bir altyapı oluşturuyoruz.
Ve farklılığı getiriyorsunuz.
Ve farklılığımız buradadır. Onun için Üsküdar'dadır üstelik.
Evet.
Yani yer <laughs> olarak da adının olduğu yerdedir.
Yerdedir diyorsunuz.
Üsküdar'dadır. Kentin tam merkezindedir. Doğu ile batının merkezindedir.
Peki. Peki. Efendim programın sonuna geldik çok değerli konuklarım. Uskudar Üniversitesi Rektör Danışmanı Profesör Doktor Sayın Sevil Atasoy'a ve aynı üniversitede yine rektör danışmanı ayrıca eğitim danışmanı olan uzman psikolog Sayın Orhan Gumu?el'e bir kez daha teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet dostlar, saat 17.10'da tekrar bir arada olmak dileğiyle hepinize mutlu dakikalar diliyorum. Teşekkür ederim hanımefendi.